Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor.
Kürt diyorum benim kardeşimdir diyorum ya. Kürt benimle et ve tırnak gibidir demiyorum kardeşim. Benimle DNA'ları birbirine karışmıştır diyorum. Kesin benim kanımı, DNA'mı ölçün. %20 Kürt kanı çıkar lan bende. Onu da şey yap, %20 Türk kanı çıkar. Lan biz birbirimize böyle girmişiz. Bizi birbirimizden ayırmak için her boku yiyorlar. Sen gelip ona köpeklik yapıyorsun. Şerefsizlik yapıyorsun işte. Lan oğlum ben Kürt'ü kendimden nasıl ayırırım ya? Ya Kürt varsa Türk vardır ya. Türk varsa Kürt.
Zaten ayrı ama Kürtlerin geçmişi burada 5000 seneye dayanıyor. Yani 30 senedir yurt dışındayım bak, ben dinliyorum.
Eyvallah üstadım, onu anlatıyorum. Onu anlatıyorum. Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi Kürtlerin burada asıl mesele kardeşlik değil, eşitliktir.
Hı. Ne?
Eşitlik.
Onu şimdi anlatacağım.
Ha.
İzin ver abi.
Eşitlik olmadan kardeşlik olamaz.
İzin ver. İzin ver, onu anlatacağım.
Tamam.
İzin ver.
Buyurun.
Ne konuda eşit olmadığını düşünüyorsunuz Kürtlerin?
Şimdi.
Eşitlik bana göre eşitlik yani sen ne haklara sahipsen.
Şu anda. Tamam. Kürtler şu an hangi haklara sahip değil?
Çok doğru söylüyor.
Şu an diyorum.
Bak ben 30 senedir yurt dışındayım yani.
Nerelisiniz üstadım?
Tamam, yurt dışında
İngiltere'deyim ben yani.
Nerelisiniz? Aslen.
Aslen ben Bingöllüyüm yani, o açıdan söylüyorum.
Elhamdülillah Kürtsün abi, bitti ya. Ne güzel ya.
Aynen.
Elhamdülillah ya.
İşte onun için diyorum yani eşitlik olmadan burada hiçbir şey sağlanamaz.
Eyvallah abicim. Şimdi ona gelelim.
Evet.
İzin verin.
Anlatın yani.
Ben size
İzin verin. Buyurun.
bir tane örnek vereyim bak.
Buyurun.
Metro Üsküdar'a gidiyorsun. Next station Bulgur diyor. Arkasından next station diyor. İngilizce Türkçe değil mi? İçinde bir tane İngiliz yok. Bak sen diyorsun ki hayır hayır ama bak sen bak.
Adam doğru söylüyor. Doğru söylüyor adam.
Bak içinde %50 Kürt var, %50 Türk var. Ama Kürt'ün dilini söylemiyor. İngiliz söylüyor.
Şimdi izin ver, o mevzuya geldim abi.
Düşmanın dilini söylüyor. He işte yanlış.
O mevzuya geldim abi.
İşte yanlış oradadır işte.
Şimdi o mevzuya geldim. Oraya geldim.
İşte yanlış oradadır.
Şimdi arkadaşlar çok doğru söylüyorlar. Bakın biz kardeşiz diyoruz ya. Şimdi Kürdün kendi dili yok mu?
Var.
Var.
Ama yasaktır.
Yasaktı.
Yasak.
Yasaktı.
Halen yasak devam ediyor.
Şimdi kardeşim Kürt ama Türkçeyi biliyor. Halbuki bu ülkede Cumhuriyeti kuranlar Kürt bölgesini ne yaptılar abi?
Beraber vurduk.
Sürgün bölgesi yaptılar. Kürtçeyi yasakladılar. Bak benim en büyük utancım nedir biliyor musun?
suç işleyenleri oralara sürdüler.
Evet, bizim en büyük utancımız nedir biliyor musun? Şu Kürt kardeşim Türkçeyi bilirken benim Kürtçeyi bilmemem çok büyük bir utançtır. Çok büyük bir rezilliktir. Adam mecbur mu Türkçeyi öğrenmeye?
İngilizceyi de öyle biliyorum. Bak aynı şekilde İngilizce.
Kendi bölgesinde yaşıyor. Değerli kardeşim aynı söylüyorum. Esas olan nedir abi? Vatan birliğidir. Esas olan din birliğidir. Bizi kardeş yapan nedir? Din birliğimizdir. Dolayısıyla bakın Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra Büyük Millet Meclisi kuruldu. 8 Aralık 1921'de adı Türkiye Büyük Millet Meclisi oldu. Ama birileri çıktı ne dedi? Ne mutlu Türk'üm diye ne dedi?
İşte bu en büyük hataydı bence. Çünkü bu ülkede 72 milletten oluşuyoruz. Ne mutlu Türk. Ben şimdi Kürt diye de yaşasaydım ve Türk olarak ne mutlu Kürdüm diyene bana dedirtemezlerdi. Bir Kürt de ne mutlu Türk'üm diyene demek zorunda değil.
Abi adam haklı. Niye? Ya Allah bizi kavimlere göre yaratmadı mı?
Ayrışalım diye değil, birleşelim diye. Doğru.
Birleşelim diye. Birleştiren ana nokta nedir? İslam'dır, dindir. Dolayısıyla beni bu kardeşimden ayırmak için her haltı yediler. Biz yasalar yaptılar, şunu ettiler, bunu ettiler.
Yasa bile yaptılar.
Bakın ben size şunu her zaman söylüyorum. Diyorum ki 1960'lı yılların ortalarına kadar, hatta 70'in başına kadar bu ülkede din kavramı neredeyse %10'lardayken bu ülkede din kavramı tekrar nereden neşet etti biliyor musunuz? Bu kardeşlerimizin olduğu bölgelerden, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimiz.
Tabii şu anda Türkiye'nin en dindar bölgelerinden Güneydoğu.
Hala sağlamlar.
Yani bugün dinle ilgili bir mevzu olduğu zaman İstanbul'da 1 milyon kişi çıkar ama Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun tamamı çıkar.
10 milyon.
Niye? Abi din dedik mi duruyoruz.
Peki bu Netanyahu'nun açıklamasına gelelim istersen.
Şimdi tekrar onuya geliyorum. Netanyahu'nun açıklaması şu. Türkler hani dedik ya cesur, Araplar inatçı, Kürt kardeşlerimiz bu iki coğrafyanın arasında kaldıkları için hem cesurlar hem inatçılar, kavidirler. Kürt kardeşlerimize size devlet kuracağız diye ağızlarına bir parmak bal çaldılar. Halbuki 1916'yı hatırlayın, Sykes-Picot'u hatırlayın. Sykes-Picot ile beraber Osmanlı toprakları böyle cetvelle çizilip farklı farklı ülkeler kurulurken o zaman o bölge Kürdistan bölgemiz diye geçiyordu. O bölgede de bir Kürt devletini kurmak istediler. Ama o dönemdeki Kürt aşiretleri, Müslüman Kürt aşiretleri zinhar buna karşı çıktılar. Dediler ki bir dakika, bu vatan bizim vatanımız. Bu vatan için biz de kan döktük. Buralar Kürdistan diye geçse de hepsi budur. Bizim toprağımızdır. Biz Türklerden asla ve kata ayrılmayız. Ayrılırsak bizi çok çabuk yerler.
Ki bunu söyleyen Netanyahu'nun Arz-ı Mevut projesi de malum.
Parçalarlar giderler. Tabii Netanyahu bunu ne için söylüyor? Arz-ı Mev'ud projesinden dolayı diyor. Şimdi diyor ki Kürt kardeşlerimize size diyor devlet kuracağım. Lan kardeşim bak geçen gün ben bir yerde tekrar söyledim. Benim sınırlarımın içinde olmamak kaydıyla. Misak-ı milli sınırlarımın içinde olmamak kaydıyla.
Kuzey Suriye'yi de kapsıyor.
Misak-ı milliden bahsediyorum. Sınırlarımdan bahsetmiyorum. Bak misak-ı milliden bahsediyorum.
Evet.
Müslüman bir Kürt devletinin kurulmasına ben taraftar.
Sınırlar dışında.
Bak misak-ı milli sınırlarımın dışında.
Misak-ı milli dışında.
Niye? Irak var mıydı? Yoktu. Niye o zaman Kürdistan kurulmadı? İran var mıydı? Vardı, kısmı vardı, kurulabilirdi. Suriye var mıydı? Kurulabilirdi.
Yani Turgut Özal'ın yaptığı projeden bahsediyorsunuz, öldürüldü ondan sonra.
Ama evet, dolayısıyla bugün bir Kürdistan kurmak isterlerse Kayseri'ye kadar gidiyor sınırları biliyorsunuz. Öbür taraf Arz-ı Mevud'un sınırları.
Arz-ı Mevud'un.
Suriye yok, Irak yok, İran'ın bir kısmı var, Mısır'ın bir kısmı var. Benim Kayseri'ye kadar olan kısımlarım var. Burası İsrail'in Arz-ı Mev'ud sınırları. Dolayısıyla 84'te başlayan ama öncesine gelelim. 80 yılında Asalay'la başladı biliyorsunuz bu hadiseler.
Evet.
Ama Asalay'ı 3-4 yıl içerisinde tarumar ettik. Baktılar ki Ermenilikle bu iş olmayacak. Ne yaptılar abi? Bu sefer bizim en sadık kardeşlerimiz, benimle ben neysem o da o olan kardeşlerimizle aramızı açmak için Kürtçülük kartını oynadılar. Ama tekrar diyorum, hiçbir tanesi, üst yönetimi kuranların hiçbir tanesi Müslüman Kürt değildi. Hepsi Ermeniydi. Hepsi Pakraduni'ydi. Diyorum ya, ben görev yapmışım. Bir sürü de it indirmişim. İndirdiğimiz zaman bakıyorduk abi. Sünnetsiz çıkıyorlardı. Şuydu buydu, haç vardı falan feşmekan. Bugün oralarda varsayalım ki bir devleti, Kürt devleti kurdular. Kaç yıl? 20 yıl, 30 yıl. Ondan sonra bu İsrail yine Arz-ı Mevud'la gelecek.
O da Suriye'yi tarumar edene kadar.
Aynen Arz-ı Mevud'la beraber oraları yine eline alacak. Onun için bu oyuna gelmeyelim. Tekrar söylüyorum. Biz kardeşiz. Bu Netanyahu denilen alçak şerefsizin neler yaptığını hepimiz görüyoruz. Çocukları, bebekleri öldürüyor, kadınları öldürüyor, yaşlıları öldürüyor. Karşısına çıkan birebir savaşacak, savaşçılarla savaşacak. Af buyurun, göt onlarda yok. Yok. Şimdi biraz kaba olacak. İşte ırkçı Türkler bana kızacaklar bu cümleme. Irkçı Kürtler bana kızacaklar ama hiç kimse götünü kaldırmaz.
Hiçbir Türk ve Kürt götünü kaldırmasın. Ben varsam gücüz, sen varsan gücüz. Biz birbirimizle gücüz abi. Bizi birbirimizden ayırsınlar. Bak ne hale geliyoruz. Şimdi biz Türkler diyoruz ya, asarız ulan, keseriz ulan filan diyoruz ya. Görüyoruz oğlum sizin gençlerinizi. Neler yapıyorlar? Ülken için savaşır mısın? Tayyip'in oğlu gitsin savaşsın. Niye lan? Niye sen savaşmıyorsun? İşte şöyleydi böyleydi. Savaş er adamın işidir. Herkesin harcı değildir. Şu anda da savaştayız. Bak bir savaşa gidiyoruz. Dünya savaşına gidiyoruz. İşte Suriye karışık. İşte Irak karışık.
Lübnan,
Lübnan gördük. Şeyi gördük. Yukarımızda şeyi görüyorsunuz. Ukrayna'yı görüyorsunuz. Abi Tayyip Erdoğan bu ülkeyi olabildiğince aynı Abdülhamit Han gibi savaşlardan uzak tutmaya çalışıyor. Ama bazı şerefsizler, işte Enver, Talat, Cemal vardı ya, o alçaklar gibi bazı şerefsizler bizi savaşa sokmak için her türlü haltı ediyorlar. Ne oldu? Enver, Cemal, Talat.
Zamanında Davutoğlu da aynısını yaptı.
Ondan da bahsedeyim. Enver, Talat, Cemal bizi soktu mu savaşa? 1909'da göreve geldin. 1918'de neredeydin şerefsiz? Neredeydiniz? Hepiniz Türkiye'yi terk edip kaçtınız gittiniz. Kaçtılar mı? Kaçtılar. Niye bu ülkeyi savaşa soktunuz? Niye bu ülkede 500-600 bin tane insanın şehit olmasına sebep oldunuz? Yani biz savaşa girmeseydik veya savaşa gireceksen güç dengesi. İngiltere ile beraber girseydin kazanacakları belliydi. Bütün donanma onlardaydı. İtilaf devletleri dediğimiz devletlerin hepsi güçlüydü. Onlarla beraber gerekirse Almanlara karşı savaşa girseydin, ülkeni kollasaydın ne oldu? Milyonlarca kilometre kare toprağın gitti. Sevri getirdiler. Sana dayadılar mı? Ha Allah
Ölümü gösterdiler, sıtmaya razı getirdiler.
Lozan'la sıtmaya şey yaptılar. Yani Sevr imzalanmadı. Sevr'i ne Vahdettin imzaladı,
Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.